يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd, feya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. وقال الله تعالى في آية أخرى، استعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم أو إخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. Sadakallahul azim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hepimizin cuması mübarek ve bereketli olsun. Bu haftaki hutbemizin konusu tarafgirlik hastalığı. Yüce Rabbim hutbemin başında okumuş olduğum Nisa suresi 135. ayette mealen şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Sizin ebeveyninizin veya yakın akrabalarınızın aleyhine dahi olsa Allah için adaleti ayakta tutan adil şahitler olun. Şahitlik yaptığınız zengin ya da fakir olursa zenginlik ve fakirliğe göre değerlendirmeyin. Şahitlik yaparken Allah'ın hakkını gözetmeniz daha evladır. Hevaya tabi olup adaletsizlik yapmayın. Şayet lafı ağzınızda geveler ya da adaletten yüz çevirirseniz şüphesiz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Yine Tevbe suresi 23'te Rabbimiz: Ey iman edenler! Şayet babalarınız ve kardeşleriniz küfrü imana tercih ederlerse onları dost tutmayın. Sizden kim onları dost edinirse işte bunlar zalimlerin ta kendisidir.
Değerli müminler, Yüce Allah hayatın her alanına ilişkin kurallar ve kaideler koymuştur. Bunlar bizim Yüce Allah'la, diğer insanlarla, hayvanlarla ve eşya ile ilgili ilişkilerimizi tanzim ederler. Herhangi bir insan veya toplum Allah'ın koyduğu kuralları değil de kendi koyduğu veya başkalarının koymuş olduğu kuralları ölçü olarak kabul ederse orada kargaşa, kaos, haksızlık ve anarşi baş gösterir. Çünkü her insan kendi menfaatlerine, heva ve heveslerine uygun olanı ister. Tarafgirlik, hak ve adaleti gözetmeksizin körü körüne taraf tutmak demektir. Sosyal hayattaki kavgaların, saldırganlıkların, haksızlıkların arkasında yatan temel sebeplerden biri de tarafgirliktir. Tarafgirlik, taraf olunan bir partinin, meşrebin, ideolojinin bütün icraatını hoş görmek yahut ona kayıtsız şartsız destek vermektir. Tarafgirliğe hayatın her alanında şahit olmak mümkündür. Siyasi particilik, sportif takımcılık, kavmiyetçilik, mezhepçilik, hukuki taraftarlık bunlardan bazılarıdır. Tarafgirlik insanı haktan saptıran ve doğru karar vermesini engelleyen bir hastalıktır. Ve öyle bir hastalıktır ki şeytanı melek ve meleği de şeytan görecek veya gösterecek kadar kişinin dengesini bozabilir. Öyleleri vardır ki ilmiyle, namazıyla, ahlakıyla örnek bir insandır veya toplumda bilinen, saygı gören birisidir. Fakat tarafgirlik mikrobu yüzünden başka mezhepten ve görüşten olan bir başka kişiyi tekfir eder, kötüler ve ona düşmanlık gösterir. Dini tarafgirlik şu fıkradaki gibi olursa diğer tarafgirliklerin nerelere varacağını siz tahmin edin. Bir bölgede yan yana olan iki mahalleli rekabet halindeymiş ve cami yapmada da rekabete girmişler. Birisi yeni ve muhteşem bir camiyi yolun kenarına inşa etmiş. Diğeri de siz cami yaparsınız da biz yapamaz mıyız diyerek hemen karşısına minaresi çift şerefeli bir cami daha dikmiş. Akşam ezan okunurken evden ezanın sesini duyan baba, oğlum git bak bakalım ezan Muhammedi bizim camiden mi okunuyor, karşı mahalleden mi? Çocuk nefes nefese öğrenir ve gelir. Baba bizim camiden deyince adam derinden derine Aziz Allah Celle Celaluhu der. Yani kendi tarafında olan cami dışındaki ezana kulak asmamaktadır.
Yüce Allah daima adaletten ve haktan yana olmayı emreder. Menfi yani olumsuz tarafgirliği yasaklar. Kıymetli müminler, zannetmeyelim ki bunlar hep dışarıdadır ve bizimle alakası yoktur. Duyduğumuz bir söze neye göre itimat edeceğiz? Müslümanlardan yanlış gibi gördüğümüz bir tavra karşı hüsnü zan besleyecek miyiz? Sırf bizimle aynı tarafta değil diye insanların ortaya koyduğu hakikatlerin üstünü örtecek miyiz? Bunlar Rabbimizin bizi sınadığı zaaflarımızdır. Dışarıda cahiliye ehlinin dini zaten bu anlayış üzerine kuruludur. Fakat Müslümanlar da bu hastalıktan korunmuş değillerdir. Hutbenin başında ey tarafkir kafirler diye değil, ey iman edenler diye başlayan ayet-i kerimeyi tekrar okuyoruz. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kendiniz, anne babanız ve yakınlarınız aleyhine bile olsa Allah için şahitler olarak adaleti ayakta tutun. Onlar ister zengin olsun, ister fakir olsun. Çünkü Allah onlara daha yakındır. Öyleyse adaletten dönüp hevanıza uymayın. Eğer dilinizi eğip büker, sözü geveler ya da yüz çevirirseniz şüphesiz ki Allah yaptıklarınızdan haberdar olandır. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun inned dîne indallâhil islam. Sadakallahul azim.